Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün C S iki oynuyoruz arkadaşlar. Seyfullah komutanı hatırlayanlar burada mı? Has takipçilerim burada mı? Hakkı özleyenler burada mı? Comeback'lerimiz, çıkarttığımız eldivenler. Why go Raj? Rajbi my frenzy. Has kadro zaten bu kanalda. Hep Fortnite çektik. E, dedim ki bugün de birazcık farklılık olsun. C S iki Emir'e çıkmış dedim. Oğlum çabuk veriyorsun onu. Indira Gandhi yaptım. Dilara da C S'ci arkadaşlar. on yıldır oynuyor, dedi ki belki bana da çıkmıştır. Eve bir geldi arkadaşlar, ona da çıkmış. Onunla birlikte yoldaş yapacağız. Ee, bir ölüm maçı girelim. Farklı olmuş. Tarzing olmuş. Hep birlikte bir bakalım. Ve yaz ayında arkadaşlar vallahi oyun arıyorum ya. five M oynuyorum ama birazcık tabii ki de eğimim e, sıkıntılı olmuş olabilir. Ya vallahi güzel oldu kardeşlerim. C S iki on Ağustos çıkabilir diye düşünüyorum. Ben de serisini yapacağım sıfırdan globale. Hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Haydi bakalım girişimizi yapalım. Vertigo'ya oy neler lan bu ne? Tiplere bak, tipsizler lan. dört dakikalık maça mı attınız beni? dört dakikalık maça atmışlar arkadaşlar. Yat oğlum. Yat oğlum. Yat oğlum. Lan bu ne olmuş? Aşağıdaki şey çok güzel bak, havaya soktu beni. İzle. Ne yapıyorum kanka ben? Kanka ben ne yapıyorum? Lan bu nasıl bir keleş? Arkadaşlar oynuyorum ha. Ah be. Oğlum ben var ya ilk başta direkt böyle başlasaydım fight'ta. Net birinci de beni sona soktu. Ne diyorsunuz arkadaşlar C S iki hakkında? Bence akıyor reis. Vallahi akıyor reis. Çok güzel bu aşağıdaki şey çok hoşuma gitti. Vuruş hissiyatı. Vurduktan sonra şeyin yanması falan. Zaten Valorant'ı da... Hayır be. Dedim sağda mı acaba dursam? Solda mı dursam? Gel kanka. Hissiyat güzel ama. Cidden hissiyat çok güzel. Bir A V P yapalım mı? No scope'umuz geldi. Biliyorsunuz ben üstadım hocam. C S ikide net globala kastık.
Bıçak daha önemli. <laughs> Arkadaşlar oynuyorum ha. Lan ben bayağıdır kontrol oynamıyorum. Eğimim iyileşmiş. Güzel olmuş, güzel güzel. Fena değil. Yersin öyle kafadan. Zülfikar'a K D kasıyorum abi. Zülfikar'a K D kasıyorum. Benim şimdi eldiven de var. Fakat eldivenim bu envanterde gözükmüyor. Abi çok sarıyor. Sabaha kadar oynarım ben bu oyunu. Keşke böyle kasa masa da çıksa çıkanlar özel. Birazcık daha bu betayı denemeyi e, arttırmışlar. Bilginiz olsun. Benim noob'um. Bu benim noob'um. Kaç vuruyor kanka bu? Bazen vuruş hissiyatını şey yapmıyor ama ya böyle. Bunlar benim noob'luğum. Bunlara çok aldanmayın. Bunlara çok aldanmayın abi. üç yüz sekiz puan yaptım reis. Girer girmez. Ha, daha ne yapayım yani? Haksız mıyım? Haksız mıyım abi? Gel. Baş izle. Aa, bıraksam vuracağım ama onu. Abi hızlı pratik oyun. Allah'tan oyunun en azından dinamikleri minamikleri ağırlaşmamış, güzel olmuş. Farklı. Ben scoreboard'un değişmesini beklerdim. Hani tamam birebir oynanışı sonuçta değiştirmemiş. Çünkü bu bir risktir. Beğenmeyebilirlerdi. Vurdum abi. Vurdum abi, gördün mü? seksen beş. Kanka çok soruyor ha. Ben sabah akşam bu oyunu oynuyorum. Bak bitiş nasıl bitiyormuş? Kanka X P alıyorsun, güzel. Şimdi bu bize yardım oluyor mu yani bu X P'nin falan? Onu anlamadım. Birazcık şey olmuş. Evet bu şekilde yani oyunun ana mantalitesi bu. İnşallah rekabetçi falan da atacağız. El bombası kamerası diye bir sistem gelmiş. Alıştırma yapıyorsunuz. Sınırsız mermi, sonsuz ısınma. Girelim abi. Bombayı nereye atarsanız kamerada gösteriyor. Böyle bir eğitim modu yapmışlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben bayağı iyi antrenmanı yapacağım. Ben bu yani bayağı oynayacağım gibi. Arkadaşlar şimdi bombaları gösteriyorum size. Bak. Smoke'a bak. Bak. Nereye atacağını gösteriyor hocam. Gördün mü? <laughs> Oğlum çok iyi lan. Bak nereye atacağını gösteriyor. Hop. Bu sayede ısınabilirsiniz. Videolarda izleyebilirsiniz. Bak smoke bu şekilde yapmışlar arkadaşlar. Smoke bu şekilde. Çok farklı değil mi ya? El bombası.
Evet bak o da farklı. Molotof'a birazdan basacağım. Satın alma bölgesinden çıktım. Dur. Oraya bir gidelim. Bak nereye attığımızı gösteriyor şimdi eğitim modunda tabii. Bu önemli bir detay. Bak. Smoke bu şekilde yapmışlar. Beğenenler, ben beğendim hocam. Ben beğendim. Bunu atabiliyorum. Molotof'u aldım. Bak molotof'u kes. Molotof'u kes. Çok iyi. Görüyor musun? Pıs, pıs. Bu da değişmiş. Bu da değişmiş. Abi tuvalet namustur. Kapattınız mı burayı? Isınma. Mesela ben buradayım. Şuradan bir yerden atacağım. Bak. Bak bu mantık çok iyi bu arada. Bak şimdi mesela şuraya çarptırdım. Atıyorum. Ee, adamların piklediği nokta. Burası nereye gidiyor? Bura oraya gidiyor. Bura bu kadar atarsam. Bak değişiyor. Hocam bunu iyi yapmışlar bu arada. Nereye atarsam oraya gidiyor. Güzel. Sonuçta bunu ana şeyde yapamazlar. Bak smoke'a bak şimdi. Buradan adamı görebiliyorum. Çok farklı olmuş ya. Harbiden oyun cidden farklı olmuş. Molotof olsun vesaire. Çok farklı. Eğitim modunda bunu böyle yapabiliyorsunuz. Güzel. Radar e, font birazcık değişmiş. Sarı, e, sarı olmuş. E, tabii burayı siz renginizi değiştirebiliyorsunuz ama V S yazan bölge var. Oyun bu. Ben abi var ya, size bir şey diyeyim mi? Sabırsızlıkla bekliyorum. P doksana baktığım zaman çok üzüldüm. P doksan büyük ihtimal Zülfikar üzülecek buna. Çünkü mermi izi var bak. Negev gibi olmuş, anladın mı? Negev'de biz ne yapardık? Bak. Halbuki bak cross nerede, ben nereye sıkıyorum? P doksanda bunu getirmişler bak. Böyle sıkarsan oluyor. Ama bak görüyor musun? Mermi izi yukarıda. A W P'nin üstüne de şey getirmişler, scope. Ses değişmiş. Şöyle. Bunu getirmişler. Ondan sonra... Ha, paramız mı bitti? Tamam. P doksan bu şekilde olmuş. Abi güzel olacak. Ben e, cidden şu anlamda çok... Bak buradan oraya atabiliyorum ha. Bak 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 bak. Dur hocam dur, oraya atma dur, oradan tren geçiyor dur. Bak buradan kapattım. Bak buradan kapattım mesela. Atıyorum. Daha biz oraya gelmeden, çünkü takım belki burayı rushlar, oradan vurabilirsin ayağına. Çok iyi. Buradan vurabilirim. Ben en çok Glow sesini sevdim kardeşlerim. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Counter iki geliyor. Çok az kaldı. Allah'a şükür oynayabileceğim bir oyun geliyor. Full time oynayacağım çünkü çok zevkli. Sabah akşam Counter oynayacağım düşünüyorum çünkü biz Reko adamıyız abi. Valo'yu çok denedik. Ya yok abi ya. Counter'da bir de hile programlarına e, yani maçlar yarıda falan Galiba durduruluyormuş. İptal olma sistemi gelmiş Valo'daki gibi. Hani hile e, tespit edilirse. İnşallah bu şekilde güzel olacak. İnşallah yeni rank sistemi de gelir. Bugün Counter dedik, böyle sizlere göstermek istedim. Oyunun stili bu şekilde olmuş. Hızlıca bir bakmak istedim. Ee, inşallah daha da güzel şeyler gelecektir. Daha da güzel modların geleceği söyleniyor. Sizleri çok seviyorum. Seyfullah Komutan'dan bütün Oyun Fatih'i takipçilerine selamlar. Rush be my frenzy. Görüşürüz.